Sole manyetik tenisçi ve golfçü dirseği bandı. Tenisçi ve golfçü dirseği, eller, dirsekler ve omuzların aşırı ve yanlış kullanımı nedeniyle sıklıkla karşılaşılan rahatsızlıklardır. Tenisçi dirseğinde ağrı dirseğin dış tarafında, lateral epikondil olarak bilinen çıkıntılı kemik üzerine lokalizedir. Golfçü dirseğinde ise dirseğin iç tarafında medial ağrı hissedilir. Ağrı aynı zamanda tendon üzerine stresin bindiği, kavrama, germe, bükme gibi hareketlerle artabilir. Sole manyetik tenisçi ve golfçü bandı, dirsek çıkıklarında, dirsek kireçlenmesinde, tenisçi ve golfçü dirseği rahatsızlıklarında, travmalarda, şişlik ve ödem engellemede, burkulmalarda, manyetik destek vererek hızlı iyileşmeye yardımcı olur. Spor aktivitelerinde koruyucu olarak kullanılır. Mıknatıslar neodyum mıknatıs olup, ömür boyu güç kaybı olmaz. Sadece elde yıkama yapılır, ütülenmez.